Bir de maliye politikası kanalı var. Çünkü para politikası parayı basar, piyasaya sürer ama kaynakları dağıtamaz. Kaynakların dağıtımını maliye politikası yapacak. Ve zaten e, çok fazla da para politikasına aslında dayanmamak gerektiği de kriz süresince söylenildi. Çünkü para politikası sadece krediler kanalını e, canlı tutuyor. Ama biz gördük ki az önce de bahsettiğim en çok düşük gelirli kesim bundan etkileniyor ve onların zaten kredi alabilme gibi fazla bir lüksleri de yok. Onun için doğrudan transferler ve e, gelir dağılımında ya da işte en çok etkilenen sektörlere kaynakların dağıtılmasının maliye politikası kanalıyla yapılmasının daha etkin olduğu söylendi. Biz de maliye politikasında açılan paket ilk önce gayri safi yurt içi hasılanın yüzde beşi kadardı. Giderek eklenerek e, sonlara doğru bunun yüzde ona kadar çıktığı söylendi. Ama yine de paketin genel içerisinde doğrudan transfer ödemeleri dediğimiz, yani bu en düşük gelir kesimini alın bu parayı karşılık beklemeden şeklinde bir transfer ödemesinin payı yüzde beşler civarında. Yani yüzde onluk paketin yüzde beşi ki bu O E C D ortalamalarında bayağı altında kalıyor aslında. Şimdi bizde esas politika e, faizleri düşük tutalım, kredileri dolayısıyla daha rahat insanlar alabilsinler. Ama bir yandan da faizi düşük tutarsak insanlar tasarruflarını Türk lirasını tutmazlar. Gider dolarda tutarlar. Bu sefer dolar değer kazanır. E bu öyle olursa da bu bizim dış borç yükümüzü arttırır. Çünkü firmalarımız döviz cinsi bir borca sahip çok ciddi miktarlarda. Bu insanlar Türk lirasını kazanıyorlar. Döviz cinsi ödeme yapacaklar. E, eğer Türk lirası değer kaybederse dış borç artacak. O zaman ne yapacağız? Faizi düşük tuttuk. E, o kuru yükseltti. O zaman piyasaya rezerv satalım, kuru da kontrol altına alalım şeklinde bir politika uygulandı. Ama o rezervler maalesef, yani döviz rezervleri, sonuçta siz Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası olarak dolar basmıyorsunuz, Türk lirası basıyorsunuz. Döviz rezervlerinizi bir tasarruf gibi düşünün. Hazıra daha dayanmıyor. Nitekim işte Ağustos ayına geldiğimizde satacak rezerv de kalmadı. Dolayısıyla uygulanan para politikası maalesef sürdürülebilir olmadı. Şu anda biz artık para politikasının giderek ayağını gazdan çekip frene basmaya başladığını görüyoruz. Çünkü o düşük faiz ve rezerv satma politikası için fazla bir alanımız kalmış değil.